Balcı Şevki petekleri sağıyor. Taşlı Mehmet taş başından geldi mi? Köye yağmur sicim kimi yağıyor. Kürt Ahmet'in minibüsü geldi mi? Merzelerden esen sabah yeline. Kavaz Niyaz balta aldı eline. Çüfle altın peştemali beline. Sivri Nihat bal suyundan geldi mi? Kadıoğlu çetçi oldu sokağa. Sofi Şevket neye gitti nikaha? Hani resim onbaşı nerede Kemal Ağa? Osman Polat valilikten geldi mi? Çavuşoğlu Samanket'te oturur. Muşur Ali koyunları götürür. Koço Dursun kebabını bitirir. Simsar Mehmet merhamete geldi mi? Hamid Ağa uzumları topladı. Lassa kurban takazada hopladı. Kolo zabit eşeğine zipladı. Totoş nene Hazuget'ten geldi mi? Tufan çavuş koverdi mi nahırı? Abul Saleh köye geldi ahırı. Mirza dede hep korurdu fakiri. Kaymak Kösa kasabadan geldi mi? Gurnaşında covuzları tökmüşler. Merzelerde kartulları sökmüşler. Millet artık güzlükleri ekmişler. Nusret emi merzelerden geldi mi? Kastan Salih domrukları getirdi. Banta Sıddık kızarını götürdü. Kuzey Dursun incirleri bitirdi. Haço Bibi pothaneden geldi mi? Hafizemi hiç değişmez huyunu. Şabanemi gene kesti suyunu. Yarmağanın yanlaması oyunu. Pehlivanlar gene dize geldi mi? Çoban Celal koverdi mi tavari? Kakutigil çovurdular kavari. Arif Ağa, Botto, nerede Kishali? Ali Çavuş Gürnaşi'nden geldi mi?
Hamid Ağa hiç emmazdı dağlardan. Bekçi Sayım hiç çıkmazdı bağlardan. Kim kaldı ki köyümdeki sağlardan? Veliye mi Belik Bağ'dan geldi mi? Kobel atın eğisine binerdi. Yusuf emi köye nadir enerdi. Köylü onu hep merzede sanardı. Horoz Hasan Erzurum'dan geldi mi? Bilal dede huşki atar kapıya. Uzun köksal suva vurur yapıya. Bizim Uğuz emi düştü mü suya? Hasan Abbas artık eve geldi mi? Kurban Ağa Koç Salih'ten ağır idi. Tumatis'in kulağı duymaz sağır idi. Cemil dede Şinamta'dan bağırdı. Pusti dayı Kurunget'ten geldi mi? Peludinan Çavdar Şeref nerededu? Onu bilmem. Hıllik Saleh buradadı. Çako Ahmet bugün biraz dardadı. Ekrem emi gurbetlerden geldi mi? Şehit verdik. Şehit verdik. Hep baraba ağladık. Bütün köylü karaları bağladık. Çok ağladık. Yürekleri dağladık. Bekir dayım Ankara'dan geldi mi? Bizim köyün Yakup'uyla Ali'si. Hacıgil'in Ziya'nın da Halisi. Hani köyün akıllısı delisi Fehremi körpilerden geldi mi? Yani kara dehşet güleş tutardı. Yarım ağa hep yanlama atardı. Haşim dede hekiyeler satardı. Resim dayı kendisine geldi mi? Şavrele mi endi yine pazara? Heydere mi gene geldi nazara? Perteve mi geçti gitti mezara? Kara Ahmet doğru yola geldi mi? Sakallıyı congeyle taşladım. Yesigil'in Fatih'i de haşladım. Kobakli'yi methetmeye başladım. Zeki Polat Ersislerden geldi mi?
Duman aldı bu göceğin başını. Çok özledim toprağını taşını. Köliklinin ekmeğini aşını. Sofi dedem serasından geldi mi? Fatih oldum, Fatih oldum, adım çıktı dokuza. Nereye geçsem emmaz artık sekize. Gene gitti köknalığa sakıza. Bizim Fatih avcılıktan geldi mi? Allah'a emanet.